anlam şey oluyor. Suriye zaten hiçbir yer ifade etmiyor. Artı bir de ortada işte İslamcı iktidar alternatifi ya da tehdidi onlar açısından belirdiği zaman daha da e, olaydan uzak durmak için bir zemin oluşuyor.
Biraz da e, yani bu El-Kaide'nin dediğimiz o arkadaşların böyle bir devlet kurmalarını şey yapıyorlar. Aslında belki İhvan'ın gelmesinden daha çok iktidara gelmesinden tedirginler gibi geliyor bana.
Vallahi onlar açısından tabii İslamcı, İslamcı bütün tonlar onlar açısından tehlikelidir.
Batı açısından böyle bir şey.
Kimisi daha yakın tehlike, kimisi uzak tehlike. Yani mesela İhvan'la alakalı en azından biz Mısır sürecinde şunu gördük yani. Mısır'daki İhvan'a bile tahammül edemediler yani. Gör, yani nasıl davrandıkları ortaya çıktı. Hani Suriye'de muhtemelen İslamcı bir iktidar olursa tabii Mısır'dan çok daha radikal olacaktır. Çünkü savaşarak geliyor yani. Ona tabii asla tahammül etmezler. Ona asla arzu etmezler. Yani.
Bir şey sorabilir miyim ben de?
Buyurun.
Orta Doğu'daki o çatışmalarda emperyalist zihniyet için orada mücadele yapan e, grupların ya da işte hareketlerin ideolojik, dinsel kimlikleri mi önceliklidir? Yoksa işte orada aslında savaşanlar küresel güçlerdir. İşte çatışanlar ise piyonlardır. Yani böyle bir tablo mu çiziliyor? Ya da yani orada pastadan pay kapma savaşı mı vardır? Burada kurban edilen Müslümanlar ve gayri Müslüman olmayan e, şey güçler midir? Yani birbirine düşürülen. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani ben bu çatışmanın
Özellikle özellikle sürekli mesela arkadaşımız orada sordu. Dediniz ki oradaki İslami kimliğinden dolayı daha çok o insanların e, hiç edildiğini, işte kurban edildiğini vurguladınız. Bir emperyalist mantık için e, şeyin, iktidarın ya da gücün, hareketin İslami düşünsel kimliği çok önemli mi?
şu anlamda önemli. Bakın burada iki yani şeyi unutmamak lazım. Yani emperyalizm dediğimiz olayı mesela sadece Marksist bir mesela analizle sadece sömürü olarak, sömürgecilik olarak göremeyiz. Sömürgecinin ortaya çıkışını düşünün. Elbette ki temel amaç yağmalamaktır. Gidip zenginlikleri taşımaktır. Ama bütün sömürgeciler motivasyonlarını o medeniyet götürme misyonuyla şey yapmışlardır. Biz gideceğiz, ilkel insanları medenileştireceğiz diye. Emperyalizm de mesela değil mi? Irak Savaşı'nı mesela kamuoyunda nasıl meşrulaştırdılar? Burada bir diktatör var, gideceğiz işte oraya demokrasi getireceğiz diye. Afganistan'ı mesela nasıl, Afganistan işgalini nasıl meşrulaştırdılar? İşte Taliban orta çağ yaşatıyor Afgan halkına. Biz gideceğiz Afgan halkını kurtaracağız diye. Bu sadece bir e, örtme söylemi olarak görmüyorum ben bunu. Zaman insanlar, bütün insanlar için böyledir. Emperyalistler için de böyledir. İnsanlar yaptıkları şeyi meşrulaştırmak isterler. Eylemlerinin bir şekilde arka planını oluştururlar. Ve onları kendi zihinsel olarak da onları meşru bir tabana oturtmak isterler. Burada tarihsel olarak şunu görelim. Tarihsel olarak yani bu yeni ortaya çıkan bir şey değil. İslam dünyasıyla İslam'la Batı arasında bir çatışma var. Rusya'sıyla, Batı Avrupa'sıyla, devamında Amerika'sıyla. Geçmişe döne, dön, geçmişten kaynaklanan bir şey bu. Yani bin dokuz yüz on yedide işte e, Allenby Filistin'i işgal ettiğinde hani iddia edilir ya, işte savaş şimdi bitti, Haçlı Savaşı şimdi bitti de diyor mesela. Ha bu sadece kişisel bir duygu değil, böyle bilinçaltı var.
Yani onu onu görmezden gelmemek lazım. Öbür türlü baktığımız zaman şeyi bazen anlayamıyoruz. Mesela örneğin şöyle düşünelim. Ee, bu somutlaştırmak açısından söylüyorum. İsrail, Amerika açısından şu anda mesela kazanç mıdır, maliyet midir? Bence büyük bir maliyettir.
Kazanç.
Çok büyük bir maliyettir de üstelik. altmış yıldır, yetmiş yıldır İsrail orada. Batı açısından mesela sürekli Batı orayı taşıyor. Sürekli Batı onlara bir şey aktarıyor. Yani tabii ki İsrail'in onlara kazandırdığı şeyler var. İşte bölgede kendilerinden bir karakol haline gelmiş şey olmuş bu. Ama burada mesela İsrail'e, Batı'nın İsrail'e bağlılığını sadece ekonomik şeyle açıklayabilir miyiz? Burada doğrudan ideolojik bir şey var. İdeolojik bir renk var yani ideolojik bir motivasyon var. Bu aynı şekilde İslam dünyasına bakarken Batı kamuoyunun mesela bu kadar çabuk İslam dünyasına karşı mesela düşman haline gelmesi, Batı medyasında mesela işte, işte İslamofobi diye bir şey var mesela Avrupa'da. Yaygın bir şekilde. İşte başörtüsünü yasaklıyorlar. Ne bileyim mina, işte camilere karşı tahammülsüzler. Yani bu kamuoyunda bilinçaltında böyle bir şey var. Yani tarihsel, bu tarihsel bir şey. Yani bu güzel bir şey değil elbette. Bunlar rahatsızız. Tarihsel bir şey bu. Yani inkar edemeyiz. Bu yönüyle ben e, bir emperyalizmin sadece ekonomik dürtüler hareket ettiğini düşünmüyorum. İdeolojik motivasyon da burada belirleyicidir. E, ne oranda onu tartışabiliriz ama ben ideolojik motivasyon da en azından faktörlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. İkinci bir de şunu görmek lazım. İslam hareketlere düşmanlık derken şu anlamda. İslam hareketler kimlik olarak, doku olarak, doğal olarak emperyalizmle Batı'yla uzlaşmazlığı temsil ediyorlar. Yani diyelim ki daha liberal kimlikli, daha sol ya da milliyetçi kimlikli hareketler süreç içerisinde belli bir nokta uzlaşabiliyor. Ama İslami kimlikten gelen hareketler farklı sabiteleri olduğu için, farklı bir dünya derinlemesine ve dünya görüşüne oturdukları için uzun dönemde emperyalizmle anlaşmaları mümkün değil. Dolayısıyla sorun çıkartacaklar. Sorun çıkartacağı bildiği için de yanaşılmıyor. Ki bunu daha mesela son, basit bir örnek vereyim. Türkiye örneğinden mesela daha biraz daha aktörleri biraz daha burada e, sembolleştirelim. Yani düşünün mesela Türkiye'deki sermaye çevrelerini. Yani şu AK Parti iktidarına mesela tahammülsüzlüklerin arkasında ne var? Ekonomik olarak bu dönemde zayıflamadılar ki.
Daha çok para kazandı.
Güç, güçlendiler de üstelik.
Katlamışlardı üstelik. Ha, daha kat.
İşte Koç'u falan düşünün mesela. İşte Gezi olaylarıyla beraber heyecanlandılar yani hepsi. Hükümet düşüyor mu diye. Yani bunu sadece ekonomik motivasyonla açıklayamayız. İdeolojik bir arka plan var. Yani daha temelde de din farklılaşması var yani. Yani bu yani işte Erbakan iktidara geldiği zaman doksan altıda ilk yaptığı şeylerden bir tanesi memur maaşlarını arttırırken askerlere çok daha fazla arttırmıştı. Ama ne oldu? Askerlerin Erbakan'a ya da o harekete bakışları değişti mi? Düşmanlıkları bir an bile eksilmedi. Çünkü sadece olaya şey hani tabii hakim olurlarsa dediğiniz doğrudur. Hakim olurlarsa ekonomik anlamda kendi çıkarlarına yontarlar şeyi. Ama sadece buradan bakmıyorlar. Yani gerekirse kısa dönemde hatta ekonomik çıkarları zarar bile görse o tehlikeden kurtulmak istiyorlar. Burada da mesela Suriye meselesinde kastettiğim oydu. Oradaki İslami yapının uzun dönemde onlar için bir Sadece Suriye, bakın şöyle düşünün. Suriye'de İslam bir yapı iktidara gelirse sadece Suriye sınırlı kalmaz. Bu Ürdün'ü de etkileyecek. Doğal olarak mesela işte Irak'ı etkileyecek. Bölgeyi, bölgenin bütününde bir etki uyandıracak.
Suudi Arabistan'ı etkileyecek.
Ama az ama çok. Bu da uzun süreçte o bölgede hakimiyet kurmak isteyen güçlerin işini zorlaştıracak. Dolayısıyla orada diyorlar ki o zaman hiç buna engel olalım. Burada bitirelim. Aynı Mısır'da olduğu gibi. Yani Mısır'daki mesela süreci nasıl engellemeye kalktılarsa burada bunu yap- yapmak istiyorlar diye düşünüyorum.
Şu anlamda bir şey daha sormak istiyorum.